Salih Tuna, on iki Ekim iki bin yirmi iki tarihli köşe yazısı. Alevi Cumhurbaşkanı olamaz mı? Sevgili Kılıçdaroğlu, A B D'den yaptığı sosyal medya yayınında gençlerimize Bay Kemal sözüdür bu diyor. Sizi bilmem ama benim dikkatimi çeken verdiği söz artık neyse değil. Bay Kemal etiketi oldu. Yurt dışında da terennüm ettiğine göre Erdoğan'ın mezkur hitabını iyice benimsemiş demek ki. Ne Gandhi Kemal ne de Mustafa Kemal'i bu kadar içselleştirmişti. Mustafa Kemal etiketi mi? Bunların bir profesörü Kemal Kılıçdaroğlu'nun vaktiyle Mustafa Sarıgül'le yan yana gelmesini öyle coşkuyla karşılamıştı ki bu birleşmeden gündüz gözüyle Mustafa Kemal terkibini üretmişti. Kim ne derse desin, altılı masadakiler dahil bunların başkan adayı olarak dillendirdikleri için de en sevimlileri bence sevgili Kılıçdaroğlu'dur. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yerinde olsam bundan sonra Güzel Kemal derdim. Biraz da Güzel Kemal sözü versin, memleket güzelleşsin. Malumunuz Kılıçdaroğlu'nun başkan adaylığına şiddetle karşı çıkan azgın muhalif güruh, aday olma, sakın olma, olma deyip durdu. Neden mi? Alevi olduğu için kaybedermiş de ondan. İyi de Muharrem İnce de kaybetti. O da mı Alevi deseniz ne fayda? Çünkü duygusal bağ kurdukları için aday olmasını istedikleri malum belediye başkanlarının Kılıçdaroğlu'na nazaran herhangi bir artısını ortaya koyamadıkları için Kılıçdaroğlu'nun Alevi olmasını dillerine dolamak zorunda kaldılar. Hem de A K P'liler Alevi olduğunu gündeme getirir diyerek. Ulan bu nasıl çakallıktır? AK Parti'den önce siz gündeme getirmiş oldunuz ya işte. Merdan Yanardağ'ın Tele birinden Soner Yalçın'ın Oda T V'sine kadar yetmemiş, Ahmet Şıkları da Çakır Ruşen'in fonlu medyasında şakımıştı. Kılıçdaroğlu'nun Alevi olmasının Türkiye toplumu ve siyaseti için mesele olduğunu kavrayarak hareket etmesi gerektiğini, bunlar hadi neyse de abimsin, canımsın, ciğerimsin ama aday olma demeye getiren Soner Yalçın'a çok üzülmüştüm. Birader, sen değil miydin Kılıçdaroğlu'nun Horasanlı olduğundan girip Ahi Evren adıyla maruf Nasrettin Hoca ile akrabalığından çıkan, hatta peygamber soyundan geldiğini, seyit olmaklığını dile getiren, hayır yani İ B B Başkanı İmamoğlu'yla nasıl ve hangi ara bu denli duygusal bağ kurduğunda şecereyi şaşırdın. Kılıçdaroğlu ilk kez A B D'ye gittiği dönemde uçakta yaptığı açıklamada Alevi olduğunu söylemiş, ardından da Zenci Obama A B D Başkanı olabiliyor da niçin bir Alevi başbakan olmasın demişti.
Şimdi Kılıçdaroğlu'na Türkiye'nin zencisi olduğunu hissettirenlerin önde gidenleri bugünlerde ona aday olma diyenlerdir. Güncelleyerek soralım. Müstevlilerin keşif kolu oryantalistlerin Alisiz Alevisi veya Almanların Alevisi olmadıktan sonra niçin bir Alevi Cumhurbaşkanı olmasın? Hayır yani toplumumuz eşcinsel evliliğe henüz hazır değil diyen İmamoğlu'nun her tarafı Sünni olsa ne olur, olmasa ne olur? Alevi fobi sanıldığının aksine kimi muhafazakarlardan ziyade ceberut modernleşmecilerin marifetidir. Bakınız, Murat Belge'nin dayısı Yakup Kadri Nur Baba romanında Bektaşi tekkesini randevu evi veya sevişme mahalli olarak anlatır. Çizdiği Alevi Bektaşi imajına göre Aleviler sabah akşam içki içer, ensesti çağrıştıran sapkın ilişkilere varıncaya kadar her türlü ahlaksızlığı yapar, zevk ve safa dışında bir şey bilmez. Yakup Kadri bin dokuz yüz on üçte yazdığı, bin dokuz yüz yirmi birde tefrika ettiği romanını gelen tepkiler üzerine tevil eder ama beyhude. Zira dine ilişkin her şeyi hayattan söküp atmanın, dahası ötekileştirmenin romanıdır. Ve nihayetinde Alevilik, Bektaşilik de dine içkin bir yol, bir tarikattır.